Selamlar sevgili kovalar ve yükselen kovalar, nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Şimdi yepyeni bir haftada daha beraberiz ve bu hafta sizin için oldukça önemli bir hafta. Gökyüzü birazcık hareketli ve haftanın en önemli olayı da Kova burcunda gerçekleşecek olan dolunay. Kendinizi, hayatınızı gözden geçirmenizi sağlayacak bu dolunayla beraber özellikle finansal konular, değeriniz, sahip olduklarınız, motivasyonlarınızla alakalı önemli farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Bu dolunay iç dünyanızda aslında bir farkındalık yaratıyor ve bununla beraber de kendinizi, hayata bakış açınızı, en derin duygularınızı yeniden sorgulamanızla alakalı gündemleriniz olabilir. Özellikle bireysel kimliğiniz ve ilişkilerinizle alakalı önemli kararlar almanız gerekebilir. Bu süreçte aslında belki de sevdiklerinizi daha derin bir anlayışla böyle değerlendirebilirsiniz. İlişkilerinizi bu anlamda gözden geçirebilirsiniz. İçsel olarak bir uyanış yaşayabilirsiniz. Bu da sizi çok daha bilinçli ve kararlı bir hale getirir. Bu esnada Güneş de Merkür'le kavuşumda olacak. İlkili ilişkilerinizde önemli bir dönemeçte olduğunuzu gösteriyor. Ortaklıklar, evlilik, uzun vadeli ilişkilerle alakalı önemli büyük roller oynayabilirsiniz. Bunlarla alakalı belki de büyük kararlar almanız gereken, sizi şaşırtıcı, belki de hiç, bek- hiç beklemediğiniz kararların alınabileceği bir döneme giriş yapmış olabilirsiniz. Geleceğinizi şekillendirecek kararlar da olabilir bunlar veya ortağınızla, partnerinizle önemli konuşmalar, sizi belki de şaşırtan konuşmalar yapma olasılığınız var. Venüs ve Jüpiter arasında bir zorlu açı gerçekleşiyor. Özellikle aşk hayatınızda, yaratıcılıkla ilgili alanlarda bazı gerilimleri beraberinde getiriyor bu açı. Bu romantik ilişkilerinizde aşırıya kaçan beklentilerle alakalı olabilir. Bunlarla alakalı eğer çok fazla beklentiniz varsa hayal kırıklığı yaşama olasılığınız yüksek olabilir. Bu dönemde aşırı iyimser ya da hayalperest olmaktan kaçınarak çok daha gerçekçi ve dengeli bir yaklaşım benimsemek önemli olacak. Çocuklarınız varsa çocuklarla alakalı konular, romantik ilişkiler, flörtle alakalı konularda hayalperest olmaktan kaçınmak iyi olacaktır. Aynı zamanda da bu hafta riskli yatırımlardan, hatta kumardan ve gereksiz harcamalardan uzak durmanızda fayda var. Venüs ve Satürn arasında da bir zorlu açı gerçekleşiyor. Maddi konularda bazı kısıtlamalar ve zorluklar olabilir. Özellikle başkasından gelen gelirlerle alakalı sorunlar, beklenmedik harcamalar söz konusu olabilir. Ortaklık kazançlı, ortaklık kazançlarınızla alakalı da bu söz konusu olabilir. Bu süreçte finansal anlamda kendinizi bir gözden geçirmek, yine gereksiz harcamalardan kaçınmak, Biraz daha böyle finansal stratejinizi belirleyecek ve yeniden değerlendirecek adımlar atmak sizin için faydalı olacaktır. Dolunay'a Uranüs'ün yaptığı bir T kare açı var demiştik. Bununla beraber sizin aynı zamanda ilişkilerinizde de ani ve beklenmedik gelişmeler söz konusu. Ev ve aile hayatınızda bazı sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Bu süreçte birazcık beklenmedik olaylara karşı esnek olmanız önemli olacak. Bu hafta aslında esnek olmak birçoğumuz için önemli olacak. Haftanın sonlarına doğru bu böyle sizin aslında olası krizleri yönetmenizde oldukça yardımcı olacak bir araç olacak. Ne kadar esnek olursanız krizleri de o kadar iyi yönetebileceksiniz. Haftanın sonlarına doğru Merkür ve Mars arasında bir uyumlu açı gerçekleşiyor. Özellikle romantik ilişkiler, yaratıcılık gerektiren projelerle alakalı destekleyici bir açı bu sizler için. Bu hafta aslında özellikle hafta sonlarına doğru yaratıcı enerjinizin yüksek olduğu bir dönemdesiniz. O yüzden kendinizi hobilerinize, romantik ilişkilerinize yönlendirerek keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Enerjinizi artık hafta sonuna doğru daha böyle eğlenmeye ayırabilirsiniz. Sevgili kovalar, bu hafta gökyüzü böyle birçoğumuza hem zorlukları hem de fırsatları beraberinde getiriyor. Sizler için özellikle finansal ve ilişkisel konularda dikkatli olmanız gereken bir süreçtesiniz. Sabırlı ve stratejik adımlar atmaya özen gösterin. Burada zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Bunlar sizi bazen çok daha güçlü kılar. Bunu da unutmamakta fayda var. Bu hafta gücünüzü bu anlamda göstermenin zamanı. Zorlukların içinde böyle bunal, zorlukların içinden çıkmak için aslında esnekliğinizi artırarak kendinizi korumanın ve gücünüzü göstermenin zamanı diyebiliriz. Eğer günlük burç yorumlarını kaçırmak istemiyorsanız sizi Instagram'a da bekliyorum. Instagram'da Didem Tekkan hesabımda her gün burç yorumlarını ve çok daha fazlasını paylaşıyorum. Orada da buluşalım ve enerjilerimizi paylaşalım. Şimdi her hafta olduğu gibi bu haftaya uygun çalışmamıza geçelim hemen. Epifiz bezini belki birçoğunuz duymuştur. Üçüncü göz olarak da bilinir ve ruhsal farkındalığımızın merkezinde yer alabilir. Bununla ilgili çok daha detaylı konuşuruz daha sonrasında. Bu küçük ama güçlü bez sezgilerimizi kuvvetlendirir ve bize derin bir içsel bilgelik sağlar. Spiritüel bağlantılarımızı güçlendirir. Bu hafta zorlu bir hafta olduğu için epifiz bezini aktive eden kısa bir çalışma yapacağız şimdi hep beraber. Rahat bir pozisyonda oturun. Hazır olduğunuz zaman gözlerinizi kapatın ve başlayalım. Dikkatinizi üçüncü göz bölgenize, yani iki kaşınızın tam ortasına doğru odaklayın. Derin bir nefes alın ve bu nefesi verirken üçüncü göz bölgenizin hafifçe ısındığını hayal edin. Hatta mümkünse gözlerinizi, yani kapalıyken böyle üçüncü gözünüze doğru bakıyormuş gibi birazcık kaydırmak iyi olacak. İlk olarak derin bir nefes alın. Nefesinizi verirken iki kaşınızın ortasındaki o bölgede hafif bir baskı hissetmeye odaklanın.
Ve bu baskı olduğu zaman, bunu hissettiğiniz zaman oranın aktive olduğunu düşünebilirsiniz. Şimdi iki kaşınızın ortasındaki bölgeye, üçüncü gözünüzün olduğu bölgeye odaklıyken Om mantrasını tekrarlayacağız beraber. Bu mantra epifiz bezini titreştirir ve aktif hale getirir. Her om sesinde bu bölgedeki enerjinin genişlediğini hissedin. Şimdi derin bir nefes alın ve ağzınızdan aslında A, U ve M seslerini sırayla Om diye om sesi bu şekilde çıkıyor. Sırayla çıkartacağız. Derin bir nefes alıyoruz. A. Derin bir nefes daha alıyoruz. A. Bunu dilediğiniz kadar tekrarlayabilirsiniz. A, U ve M seslerini dilediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Ben şu an biraz daha kısa yaptım ama bunu dilediğiniz gibi uzatabilirsiniz. Ve son olarak nefesinizi sakinleştirin. Sakin nefesler almaya çalışın. Bitirirken üçüncü göz bölgenize hafif bir ışık parlamasının olduğunu hayal edin. Ve bunun buranın aktifleştiğini, aktif olduğunu düşünün. Dilediğiniz zaman gözlerinizi yavaşça açabilirsiniz. Bu kısa ama etkili çalışma düzenli olarak yapıldığında sezgilerinizi güçlendirir. İçsel rehberliğinizle çok daha bağlantılı olursunuz ve net bir şekilde duyabilirsiniz. Kendinize ayırdığınız bu özel an için ben her birinize tek tek teşekkür ederim. Siz de kendinize teşekkür edin lütfen. Dediğim gibi olumsuza odaklanmak her zaman en kolayı. Önemli olan olumluya doğru kendinizi çekmektir. Bunu yapmayı atlamayın ve bu şekilde aslında ilerlemek hepimize iyi gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar bir sonraki haftaya kadar görüşmek üzere. Sevgiler, hoşça kalın.